Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ProKerem'im. Ve bugün gördüğünüz bu 100 yıllık odayı araştıracağız. Ve neler bulduğumuzu sizlerle de paylaşacağız tabii ki. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman biz de işimize geçelim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar burada giriş var. Şimdi buraları araştıracağız. Gel bakalım Kerem.
Hı hı, bakalım.
İlk önce burada böyle kıyafetler var. Onları çok ellemek istemiyoruz. Biz daha çok antika şeyler bulmak istiyoruz. Değil mi Kerem?
Evet ve bakın orada eski kitaplar var.
Gördünüz mü?
Şimdiden bir şey bulduk.
Burada böyle bir şey buldum.
Ben de burada böyle bir şey buldum.
Göster bakalım.
Garip bir şey.
Aç içini. Ne o?
Açmaya çalışıyorum. Bayağı bir sıkı kapanmış.
Bunu silikonlamışlar. Acaba niye silikonlamışlar?
İçinde ne var acaba?
Bilmiyorum ki. Bir dakika biz bir açıp geliyoruz. Arkadaşlar çok büyük bir gizem bulduk. Bu görmüş olduğunuz şeyin içinde acaba ne var?
Evet.
Silikonlamışlar. Gösterelim silikonu. Bakar mısınız? Açılmıyor şu silikon sayesinde. Silikon da çok eski bir silikon. Demek ki 100 yıl önce bunu silikonlamışlar.
Oha.
Ve bakar mısınız böyle bir hale gelmiş.
Durun bir. İçinden ses gelmiyor.
Ama ağır bir şey.
Evet, içinde para falan olabilir mi?
İçinde bir şey oldu. Yok, para olsaydı ses gelir. İçinde bir şey olduğu çok belli yani. Bunu araştıracağız, bir kenara koy.
Evet, Ben bunu bir kenara koyayım. Oo, ben şöyle bir şey buldum.
Arkadaşlar çok garip bir şey bulduk.
Işığı açın.
Bu neyin nesi?
Bu da ne?
Oha.
Gemi.
Hayır, gemi değil. Böyle bir şey bulduk.
Gemi yarısı.
Hayır hayır, böyle bir şey, öyle bir şey değil. Gemi falan değil.
Bu ne?
Bilmiyorum. Şuna bakar mısınız? Araba kiyi gibi parçası. <gasps> Araba parçası bu.
Acil. Çok güzel bu.
Bunu da bir kenara koyalım.
Evet, bu çok eski arabalardan. Bunu da buraya koyalım.
Şimdi başka şeylere bakacağız. Koyabilirsek.
Yok, bu buraya sığmıyor. Böyle olur.
Şimdi bir şeyler aramaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ve burada böyle bir tabak buldum.
çok eski bir tane tabak.
Şuna bakar mısınız?
Arkadaşlar size bir şey açıklayabilir miyim? Bunun biz ne olduğunu öğrendik. Bu eski bir tane arabanın farıymış.
Evet.
Gerçek yani.
Sonra böyle tabaklar var ama bunlar bir işe yaramaz diye düşünüyorum. Koydum. Evet arkadaşlar, biz gezmeye devam ediyoruz ve Kerem burada bir şeyler buldu sanırım.
Ve çok eski bir tane top. Çok eski.
Oha, şuna bakar mısınız?